Avcılar'da merdivenleri yıkılan dört katlı elli yıllık apartman tahliye edildi. İtfaiye ve belediye ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından bina mühürlendi. Olay saat sıfır yedi sıralarında Avcılar Denizköşkler Mahallesi Altuner Sokak'ta bulunan dört katlı binada yaşandı. elli yıllık binanın merdivenleri kendiliğinden çöktü. İhbar üzerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler olay yerindeki ilk kontrolünün ardından yaklaşık on yabancı uyruklu kiracıyı tahliye etti. Daha sonra merdivenin askıda kalan bölümü itfaiye ekipleri tarafından kesilirken kimsenin yaralanmadığı öğrenildi. Yapılan incelemenin ardından bina Avcılar Belediyesi ekipleri tarafından mühürlendi. Olayla ilgili konuşan mahalle sakini Ahmet Üstün de bina esasında sağlam ama merdivenler su aldığından dolayı çürüdü dedi.
Oldu sabah?
Bina bilmiyorum, ben görmedim de e, sabah kalktığımızda yıkılmış olduğunu gördük.
Şimdi kaç yıllık bina?
elli yıllık bir bina.
Kimler vardı? Kiracılar vardı, ev sahipleri.
Bir kiracı vardı. Bir başkalarının kim olduğunu tanımıyoruz. Boş. Bina genelde boş.
Peki bir sağlamlığı konusunda bir fikriniz var mı?
Bina esasında sağlam ama bu merdivenlerde tabii bakımsızlıktan dolayı su aldı herhalde. Demirler çürüdü. Ondan dolayı. Binada bir sıkıntı yok yoksa.
Peki niye diğerleri falan yani hiç boş duruyor kiracı falan?
Yabancıların aldığını söylüyorlar.